Valla benim çizgim en başından beri belli. Ben yoluma bakarım. Anlaştık.
Ya o benle gelir de asıl sen beni bu kadar altınla nasıl yalnız bırakıyorsun?
Bu saatten sonra beni yarı yolda bırakmazsın diye düşünüyorum.
Herkese selamlar kıymetli dizi severler. Bugün Deha'nın yirmi beşinci bölüm analizini yapacağız. Videoya geçmeden önce kanalımıza destek olmak için videoyu beğenip abone olursanız sevinirim. İyi seyirler. Devran'ın İskender'e karşı hamlesi. Devran, İskender'in açgözlülüğünü kendi lehine kullanarak onun elindeki her şeyi aldı ve Aysel'e yalan söylemesine neden oldu. İskender, Devran'ın son hamlesinin ardından durmaz ve baba oğul arasındaki koz paylaşımı devam eder. Bu savaşın içine Karahan da dahil olur. Karahan, İskender'in ona olan borcundan ziyade İmre ile ilgilenmektedir. Ancak İskender'i de kendine mahkum etmiştir. İskender, Devran'a yakın olmaya çalışırken, Devran son kez Karahan için İskender'le bir araya gelmek zorunda kalır. Fakat bu birlikteliğin sonunda İskender her zamanki gibi acımasız bir oyunla Devran'ı Karahan'ın önüne atmaya çalışır. Bu bölümde baba oğul arasındaki gerilim tırmanırken Karahan'ın da dahil olmasıyla olaylar daha da karmaşık bir hal alıyor. İskender'in acımasız planları Devran'ı zor durumda bırakacak gibi görünüyor. İmre'nin hamilelik haberi ve Karahan'la yakınlaşması. İmre hamile olduğunu öğrendi ancak bu haberi Devran'a açıklamakta zorlandı. Devran'ın sert tepkisiyle sarsılan İmre, Karahan'la işbirliği yapmaya karar verdi. Bu yakınlaşma ilerleyen bölümlerde yeni gelişmelere yol açabilir.